Artık kış kapıda, koronavirüs salgını tamam devam ediyor. Buna muhtemelen mevsimsel hastalıklar, soğuk algınlığı, grip vesaire eklenecek. Geçen yıldan hatırlıyoruz gerçi, maske konusu grip salgınını bir miktar engellemişti ama bir kez daha herkes bağışıklık sistemini güçlendirmenin peşinde. Uzmanlar uyarıyor, öyle gelişi güzel vitamin almayın diye uyarıyorlar.
D vitamini kullanıyorum. B12 kullanıyorum. Magnezyum kullanıyorum. Çinko kullanıyorum. Folik asit kullanıyorum.
Kulaktan kulağa biraz algı yaratarak bu tür vitaminler ve benzeri destek ürünleri çok fazla satılıyor.
Genellikle C vitamini ve D vitamini kullanıyoruz bu süreçte.
Büyük hastanelerin çevresinde yani Çapa'da ve Cerrahpaşa'da bir tane bile vitamin bulmak mümkün değil. 2019 yılının Mart ayında bu haberi yapmışız. Vitaminin izini sürmüş ancak tozunu bulabilmişiz. Çünkü o dönemde Türkiye'de vakalar başlayınca uzmanlar da muhakkak vitamin tüketin, bağışıklığınızı güçlendirin demişti. Herkes bulduğunu aldı, stokladı, hatta bol bol tüketti. O dönem vitamin aslanın ağzında, kapanın elindeydi. Tarım Bakanlığı'nın onayını alan vitamin ve mineraller raflarda uzun kalmadı, tükendi. Çünkü dört bir yandan bağışıklık kuvvetlendirici tüketilmeli sesi yükseldi. Oysa
Çok güçlü bağışıklık sistemi insanın kendi hücrelerine de saldırıyor.
yani ezber sınıfta bırakıyor. Vitaminin azı ve doğrusu karar, çoğu zarar.
Özellikle D vitamini fazlası çok ciddi problemlere neden olabiliyor. Böbrek problemleri, kemik problemleri.
Hatta en sinsi hastalığı kanseri tetikliyor.
B12 vitamininin yüksek dozda kullanılmasıyla sigara içenlerde akciğer kanseri ilişkisi, prostat kanseri ilişkisi
Durum bu kadar ciddi ancak pek çok kişi doktor önermese bile vitamine kolayca erişebiliyor. Yalnızca eczaneler değil, marketler, tek tıkla internet, hatta kozmetikçiler bile vitamin satıyor. Elini uzatan kolayca alıyor.
Ampullerde kullanıyorum.
bu kadar rahatça da satılabiliyor olmamaları gerekir.
Bu çok büyük bir sektör. Çeşitli yollardan kullanımı teşvik ediliyor.
Amerika Birleşik Devletleri'nde yıllık 40 milyar dolar gibi çok büyük bir para. Bu çok büyük bir pazar tabii.
Doktorlara danışmadan bence kullanılması bence yanlıştır.
İlaç formunda vitamin yerine meyve ve sebze tüketmek ve D vitamini için güneşten yararlanmak şart.